Selamünaleyküm aslan abilerim, aslan kardeşlerim. Şimdi size Lombardini Su Motoru tarzında bir kadro çıkartacağım. Herkes sıkı tutunsun, titreme, coşma yapabilir bu kadro. Bismillah diyelim, başlayalım. Hepsi oyunlu arkadaşlar, hepsi oyunlu. Bakın şu miskiyle başlayalım. İçeride kendilerini gösterirler, göstermezler. Bakın lastik top gibi yukarı fırlatıyor arkadaşlar kendini, bakın. Çok güzel bir miski. Rahat bir kuş uçurabilirsiniz. Hepsi motor gibi arkadaşlar. Emin olun hepsi motor gibi. Bakın. Perdahlıdır kuş. Bir. Şurada elimize bir mavi geldi. 2. Şurada elimize bir tane açık mavi geldi. Dişiye benzer. Bunların içinde hazır takım olanlar da var. Atla bakayım. Hey maşallah. Fırtına fırtına. 3. Şurada bir tane yine mavi var elimizde dişi. Sen niye vurmadın yavruş takla? He? Sen niye takla atmadın? Sen takla atmazsan inanmazlar ki. Yemin desek inanmazlar. O yüzden yapma böyle şeyler. Bakın arkadaşlar o da ayak veriyor. O da ne diyorsak o arkadaşlar. Ne diyorsak o. Bakın uçurtabilirsiniz. Tehlike arz ediyor. Tehlike arz ediyor bakın. Uçurtabilirsiniz. 4. Burada oyunsuz sadece şu limon göstermeyebilir kendini. Onun dışındakinde hepsi motor gibidir. Ya arkadaş bizim de şansımıza motor gibi oynayan kuşlar. Alın. Daha demin takla atmadı, şimdi yere basmıyor. İşte kuş işi böyle, adamı utandırır. Çok fenadır arkadaşlar, bakın çok fenadır, öyle söyleyeyim. Çok fenadır. 5. 5. Arkadaşlar o dişinin kıçında kasada yumurta olabilir. Ondan takla atmayabilir. Çünkü hazır takım dedim ya kuşlar. Yumurta evresinde o kuş. Alın arkadaşlar, alın. Bir tane oyunsuz yok.
Gördünüz zaten vurdu vuracaktı. Gördünüz arkadaşlar, o kuşumuz da oyunlu. Oyunsuz kuş yok abiler. Limon dışarı çıktı erkek. Yine bir sinekli mavi. Bu kadro sinekli mavi kadrosu olsun arkadaşlar. İyi oyunlu arkadaşlar. Çok iyi oyunlu. Bakın çok iyi oyunlu. Bu kadronun içinden en fenalarından birisidir yani, söyleyeyim. Bastıramazsınız. Orada bir tane ballı var. Kalk yavruş. Kalk. Gördünüz arkadaşlar, patır patır oynar. Patır patır oynar. Yine burada bir tane mavi var. Alçak arkadaşlar. Hayvanın kafası ayaklarına değiyor. Perdah yapacağım diye. Bakın al. Görüyorsunuz değil mi sinekli mavi? Daha demin oynatamadık. Hepsinin kafası ayaklarında. Hepsi Fransa bisiklet şampiyonu. Bakın. Kesmiyor, kesmiyor. Bakın hayvanları bu yer tavan kesmiyor. Bismillah, kaç tane oldu? 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11. Şuraya dişi atalım buraya. Dişi atalım buraya. Şu dişi atalım buraya, sinekli dişi. 12. Dişi eksikliği var burada, 12. Şu kuşumuz da güzel dişi. Bakın bir kanatları geliyor. Bir kanadı yarım. Çok güzel bir dişi. 13 tane kuş arkadaşlar. Bakın şu dumanlı hariç. Yavru hariç. Onu ben uçuracağım inşallah. Bana mesaj atmayın arkadaşlar. Kadroyu onu da koyun demeyin. Çünkü koli en fazla zaten 13 tane alıyor. Yine altımdan kaçtı o yavru. Yavru neredesin?
Arkadaşlar, abiler, hepsi sadece 1300 lira. İşlerinde oyunlu olmayan son attığım iki tane dişi var. Oyunlu oyunsuz onları da bilmiyorum. Oyunlu da çıkabilir. Çünkü kanadı makaslı mavi fena. Bir de şu limon var herhalde. Şu limon oyunu değil. O da zaten rengi şekli şemali yeter. Bakın kovalıyorlar. Eşler birbirlerini kovalıyorlar. İşlerinde dediğim gibi hazır takımlar var. 13 tane kuş var. Bazı arkadaşlar uzun süredir böyle bir kadro bekliyordu. Alın abiler, kaçırmayın. Bakın vallahi biz alamıyoruz kuşları. Dün yine Kocaeli'ne gittim mezata. 2 tane mezata uğradım. Elim boş döndüm. Elim boş döndüm yani. Buradan Kocaeli mesela bir saat. Buradan Kocaeli mesela bir saat. Git gel 2 saat. Elim boş döndüm. Kuş yok yani. Piyasada kuş yok. Arada sırada videolarımıza yorum atanlar oluyor. İşte burada kuşlar 50 lira, kimse almıyor. Kuşçuluk bitmiş falan. Oyunlu bu şekilde üst üste 50 liradan ne kadar kuş varsa getirin, almazsam şerefsizim. Bakın almazsam şerefsizim. Kardeşim tereciye tere satmayın. Tereciye tere satmayın. Tereciye tere satmayın. Biz bu işin erbabıyız. Biz bu işten ekmek yiyoruz. Biz bu işe gönül vermişiz, yol vermişiz, baş vermişiz. Bize akıl vermeyin arkadaşlar ya. Vermeyin bize akıl. Biz nerede neyin kaç liraya gittiğini, satıldığını biliyoruz arkadaşlar ya. Siz cambaza cambazlık öğretmeye çalışıyorsunuz veya işte fitne fesat sokarak milletin alışına satışına mani olmaya çalışıyorsunuz. Adam yazmış işte ben İstanbul mezatlarına geziyorum da kuşlar 50 lira 100 lira içeride patır patır oynayan kuşlar, kuşçuluk bitmiş. 50 liraya ne kadar içeride oyunlu kuş varsa şu ayarda, attığım ayarda varsa getirin, almazsam şerefsizim. O kadar söylüyorum. Almazsam şerefsizim. Aklınızı kendinize saklayın arkadaşlar. Mercimek <coughs> kadar beyninizle millete akıl vermeyin. <coughs> Biz neyin kaç lira olduğunu, piyasasını biz biliyoruz arkadaşlar. Tereciye, ip cambazına cambazlık yapmayın. Hepsi makine, hepsi makine arkadaşlar. Kaçırmayın, üzülürsünüz. Hangisini ayağına vursan şov yapar.
Hangisini ayağına vursan şov yapar. Videoları lütfen beğenelim. Hepsi sağlıklı, hepsi güzel kuşlar. Alan abim, arkadaşım şimdiden hayrını görsün. 2, 4, 6, 8, 10, 13 tane kuş var. Hepsi 1300 lira. Bir daha da böyle kadro eskiden olduğu gibi artık çıkmıyor. Karşımıza gelmiyor, denk gelmiyor, alamıyoruz. Piyasada kuş yok. Piyasada güzel kuş da yok, iyi kötü kuş da yok artık. Birçok insan yem fiyatlarından ötürü kuşçuluğu bıraktı. Kümesleri kapatınca bu sefer de ne oldu? İyi kuş da bulamıyoruz, kötü kuş da bulamıyoruz veya vasıfsız sıra kuşu dediğimiz kuş da bulamıyoruz. Bulamıyoruz arkadaşlar. O yüzden kaçırmayın, alın. Uzun uzun düşünmeyin. Bazıları o kadar çok uzun düşünüyor ki alsam mı almasam, alsam mı alma. Gerçi benim işime geliyor. Videolarımı seyrediyorlar 10 kere 20 kere. Abi karar verene kadar. Bizim işimiz görülüyor. Herkes Allah'a emanet olsun. Lütfen videoları beğenelim, like atalım. Gençler size güveniyorum. Özellikle size.